Bizi de çek bu arada.
Hemen çekeyim abi.
Ardina'nın farkı DPF temizliğindeki bu netlik kirliliği dışarı köpükle beraber atması.
Evet.
Bakın içerideki grilikleri görüyor musunuz?
Aynen öyle.
Katalizatörün çeperlerindeki tüm kirlilikleri buraya döküyor. Atıyor.
Araç partikül uyarısıyla geldi zaten servisimize.
Evet. Evet. Araçta 180 binde mi?
Temizlenmesi gerekiyor. Evet, 180 binde.
Evet. Araç şimdi ivmelenmesi, hızlanması değişecek.
Markasını da çek arabanın.
Plakası da.
Ya plakasını da çek.
Hepsini çektim. Evet. 2008 model Volvo S40 1.6 dizel.
Evet. İşte gerçek temizlik böyle oluyor. Araçtan bu kadar emisyonu, kirliliği atmazsanız temizlendiğini anlamıyorsunuz.
Aynen öyle. Köpüğün beyazlığı hiç kimseyi aldatmasın. Köpük sindikten sonra simsiyah oluyor.
Evet. İçerindeki zaten grilikleri görüyorsunuz.
Bu tamamen Ardina'nın özel karışımından dolayı beyaz köpük.
Evet, farklı. Evet. Evet. Tamamen kusturuyoruz, sistemden dışarıya atıyoruz. Nasıl kusuyor görüyor musunuz?
Evet. Tüm egzoz sistemini, partikül filtresini komple temizlemiş oluyoruz.
Evet.
Hiç üzerinden sökmeden aracımız çalışırken.
Katalizatör temiz. Evet. Profesyonelce yaptığımız uygulama.